Hamburger yiyor musun Berkcan?
Yiyorum Can abi.
Peki Amerikan pussy sikebiliyor musun Berkcan?
Yapacağız abi.
Şu top kaç para?
Abicim 10 lira porsiyonumuz karşı sarı.
Bir tane istiyorum. Bu da mı 10 lira?
Yok abi, yakalarsam bedava bu.
Şöyle artık.
Aman abi şimdi sıkıp
Kanka adetten ama bu. Bu
Düşürmeden.
Tamam. Bak ben parayı veriyorum, sen dondurmayı ver. Tamam. İşler böyle çözülüyor yani.
mükemmel çözüm.
Bunun olayı böyle.
Taktiği.
Kaç kişi liseli? Okey, bu da güzel. Şimdi indirin bir. Kaç kişi ortaokula gidiyor? Oğlum bari kaldırmayın lan.
O ne şat? Alkol mü?
Osman şerbeti.
He?
Osman şerbeti.
O ne oluyor lan? Kafa yapıyor mu?
Yok maalesef.
O zaman gerek yok. O neymiş Osman abi? Tarçınlı gibi güzel bir şey. İlk defa görüyorum ben burada.
Normalde bunun asıl hası turuncu oluyor.
<laughs> Başladı gurme. Osmanlı şatı içiyoruz.
Osmanlı şat.
Ama Osmanlılar şatı böyle içmezmiş. Öyle. Bir yudum. Elimde sigara başucum ağlayayım, başı belalıyım, sabıkalıyım ve yolluyum. Bulmalıyım. Merhaba bu merak.
Taktiğini mi salla bana?
Evet. Açtı sandığını sabah sabah. Bak gözlerimin haline. Evet, Donuçi şurada. En son Donuçi kendi atlamış buradan. <laughs> Sikerim çayını çorbasını demiş amına koyayım. <laughs> Bak. İyi izle. Bak. Ya amına kodumun oğlu nereden geliyor? Ben bilmiyorum ki bu map'i. Evet, yağmurda fotoğraf çekilmeye gelen kardeş. Yap bakayım bir trip.
İstanbul Trip.
Aferin. Ben bir kere çıktım.
Kardeşim sen burada mıydın oğlum?
Bana yetti. Ben 2 saattir buradayım.
Ne diyorsun ya?
Her daim peşindeyim senin.
Nasıl yani?
Instagram adresim LLL sakine ekleyin.
Sakin. <laughs> Kaç tane le hocam?
4 tane L nokta 1 tok tekrar nokta 4 tane daha L küçük L.
Yani toplam ne diyor?
Toplamı 11'e tekabül ediyor. 11 eder.
Ne eder 11?
Kanalizasyon borularını soktular.
Nereye sok? Kendilerine sok.